Sizlerle birlikte Mini World oynayacağız. Başlıyorum daha doğrusu. Mini World'a başlayacağız. Minecraft gibi şu an skinimin kız olduğuna bakmayın. Oyun direkt böyle veriyor. Yani o yüzden yani aldırış etmeyin. İnsanı yargılamayın. Biz Survival oynayacağız. Belki Creation'da oynayabiliriz. Survivor oynayacağız. Tekrar söylüyorum, o skinimin kız olduğuna bak yani. Kıyafet anlamında. Ne o yüzden. Başladık. Şimdi oyuna başlayınca bunlar veriyor. Biz oyuna başlayalım. Belki bu Mini World'u severseniz şey yapabilirim. Mini World'de bazı şeyler var. Bazı mini game'ler gibi şeyler var. Onları da yapabilirim. Tamam. Odun kıralım birazcık. Tamam. Oyundan çıktım. Ha, tamam. Tamam. Bir crafting table, bir tane bundan. Ben şunları giyeyim aga. Dur. Koy, tamam. Bu arada arkadaşlar, niye oyunu İngilizce oynuyorum derseniz, ben oyuna girdim. İngilizceden Türkçe girdim. Oyunda saçma sapan bir yazı çıktı. Dedi ki oyundan çıkıp tekrar girerseniz, güncellerseniz, yaparsanız dedi. Ben ama ona alışmam. Onu yapmayacağım. Nasıl yaparken mi? Şuradaki taşları da bir kıralım.
Bir de arkadaşlar şey diyeyim. Geçen bir video attım. Neydi onun adı? Plants vs Zombie. Plants vs Zombie'de Zombie işte benim sesim gelmemiş. İnşallah kızmazsınız. Yani çünkü benim sorunum değil ya, ben açmamışım onu. Kapat abi. Ha, ele bak şu. Ne bu? Ay düşüyordum. Ne bu? Koyun mu ne? Gel seni öldürelim. Ne olduğunu anlamadım. İnekmiş. Ha tavuk. Ay. Suya düştüm ya. Hadi ya şuna. Şurada bak tavuklar var. Baksana şunlara. Tiplere bak. Tek vuruşta da ölmüyor he. Minecraft'ta bir vuruşta ölüyorlar. Kanki gel buraya. Oh yeah. Bana meşale verdi. Niye? He, az önce kestiğimiz koyun değilmiş. Bu koyunmuş. Bir kez daha. Tamam tamam. Hadi öl artık ya. Öldü. Ben şimdiden bir ev yapmaya gireceğim. Suyun üstüne ev mi yapsam? Bak şöyle yapayım. Deve kuşları falan var. Pıt. Odunlar da çok tatlı.
Tamam, kapı bura olsun. Tıkladığım yerde olur. Şimdi bunları bir saat kır. Bu arada arkadaşlar, ben bu şeyleri Game Mode'dan almadım. Hani harbiden söylüyorum, Game Mode'dan almadım. Zaten oyunun girişinde görmüşsünüzdür. Oyun bana verdi. Herhalde bir Survivor kiti filan. Odunlarım bitiyor. Daha fazla odunum var değil mi? Var. 21 tane. Odunlar bitti. Bir şey öldü. Büyük ihtimal deve kuşudur. Crafting'imizi koyalım. Şuraya. Ben vallahi bir daha çapa mı? Bir yatak yapayım önce. Tamam, yatağımız geldi. Kal suda. Çok dandikmiş ya. Neyse, idare edeceğiz. Bir tane kapı mı yapabildim ben? Harbi bir tane kapı yaptım. <laughs> Çok saçma.
Bu bizim evdeki kapı açılma sesi. Bizim evde de böyle kapı açılıyor ama daha kötüsü. Dur, daha önce koymayalım. Çubukla vuruyorum. Aa, bu kim? Kanki sen kimsin? Şşt. Gitme gitme, dur. Dur, seni evime alacağım. Tipe bakın. <laughs> Tip çok komik. Kanki dur, seni eve alayım. Hadi ya gir evime. Eve gir eve. Yanlış tarafa gidiyorum. Buraya buraya. Kanki bir kere daha vursam. Bir dakika, o ne? Elmas bot. Reklam izleyerek ücretsiz mi veriyorsun? Alsak. Alalım hadi ya. Alalım hadi. İlk diamond'ımızı alalım. Aldık. Harbi aldık. Tamam, aldık elmas botumuzu. O ne? Oo! Korkunç. Kapı.
Ay geliyor. Geliyor, harbi geliyor. Yat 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 yat. Yat. Hemen yattım. Tamam. Kanka hala bura kapı. Çünkü daytime. Yarın uyuyabilirsin. Ben bir tane daha kapı mı yapsam? Yap. Buraya kırayım. Gelemez ya. Gelecek gibi duruyor ama. Kafaya bak. İlginç kafalı seni. Aa, kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Yanlışlıkla açtım. Kapıyı yanlışlıkla açtım. Hayır. Vurma bana. Gel buraya lan. Gel. Kim daha büyük ha? Daha kim? Kim daha kocaman? Ete bak. Hamburger falan yapılıyor. Ne alaka? Gel. Şu köylü de gelsin eve. Gariban yavru, garibam garibam. Konuşamadım. Ya kanka yanlış yere gidiyorsun. Bir gel. Oyunun yönleri çok saçma. Yani istediğim yönde gitmiyor. Adam da ölmüyor zaten. Bu arada acıktım. Hemen şunu yiyelim. Ha gel gel. Eve gir, ne olur eve gir. Girmezsen girme. Arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim. Eğer daha fazla bu mini world'ler istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.